Herkese merhaba. Bugün sizlerle Joytop dinozor sürpriz yumurtalarından açıyoruz. Bunlardan daha önce açmadım. İçlerinden neler çıkacak bilmiyorum ama böyle görünce çok hoşuma gitti. Gayet sevimlilerdi. O yüzden açıp birer tane bakmak istedim. Böyle başka şeyli olanları da vardı. Bu böyle çok sevimli geldi bunun üstündeki dinozor. Bakalım içinden çıkanlar da kendi kadar sevimli olacak mı? Hadi açalım bakalım ne çıkacak ve diyorum ve açmaya başlıyorum. Açtım. Sanırım öbür taraf çikolata kısmı. Bu tarafta ise sürprizimiz yer alıyor. Şöyle yapmalı bir şey çıktı gibi. Hadi hemen yapalım bakalım. Ve bize çıkan böyle havalı, sevimli bir dinozor oldu. Böyle kaykay yaptığını düşünüyorum. Ay bayıldı. Böyle gidebiliyor. Tekerler var. Bunu da böyle üzerine oturtabiliyoruz. Böyle şekilde oynayabiliyoruz. Bence gayet güzel çıktı. Sen aldın mı? Sana neler çıktı? Yorumlarda bahsetmeyi unutma.